Bendeniz Fehmi Çalmuk, Politik Adam programında yine sizinle beraber olmanın mutluluğu içindeyiz.
Amerikan yönetiminin sözde Ermeni iddialarını gündeme getirmesi üzerine ekonomiden sorumlu eski Devlet Bakanı ve D S P eski Genel Başkanı Masum Türker şok açıklamalarda bulundu. Fehmi Çalmuk'un sunduğu Politik Adam programına konuşan Masum Türker, Ermeni lobisinin Amerika'da neden güçlü olduğunu anlattı. Amerika'nın Büyük Ermenistan kurma hayali olduğunu belirtti.
Hayırlı sabahlar, iyi yayınlar diliyorum. Daha Osmanlı döneminde Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan, Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmadan önce Ermenilerin bir bölümü Türkiye'yi terk etti. Türkiye'yi terk ederken bunlar yurt dışında çocuklarını medya sektörüne yönelttiler. Kimisi Hollywood'da, kimisi gazetelerin e, editoryasında, kimisi modada. Bunlar kamuoyu oluşturması çok hızlı ve mümkün olan sektörlerde çocuklarını yerleştirdiler. Amerika Birleşik Devletleri neden bu işi yapıyor? Bu tarih şeyi anlatmak zorundayım. Ee, Lozan'da Amerika Birleşik Devletleri gözlemci olarak katıldı. Ve gözlemci olarak Türkiye'den üç şart koydu. Birincisi, kapitülasyonlar kaldırılmakla birlikte Amerikan şirketlerine özel imtiyaz verilmesini istedi. İkincisi, yeraltı araştırmaları yapmak, yani jeolojik araştırmaları yapmak için enstitü kurmayı talep etti. Tıpkı Alman Araştırma Enstitüsü, Fransız Araştırma Enstitüsü, Hollanda Araştırma Enstitüsü gibi. Üçüncüsü de doğuda, yani Türkiye'nin doğusunda ama bugünkü Ermenistan'ın batısında bir Batı Ermenistan kurulması talebinde bulundu. Bu üç talep de reddedildi. Reddedilince Lozan'a karşı olumsuz yaklaşmaya başladı. Konusu olan bizim felaket nitelendirdiğimiz e, bin dokuz yüz on beş olayları, o tarihte adları Hamidiye alayları olan ve Kürtlerden oluşan Abdülhamid'in zamanından kurulmuş alaylar tarafından gerçekleştirilmiştir.